Metin Akpınar'ın kızı Duygu Nebioğlu sonunda Müge Anlı'da arkadaşlar. Ay nasıl bir drama ve hikaye, gerçekten enteresan. Ablasının da Uğur Dündar'ın e, babası olduğunu söylüyor ve o davada da itiraz edeceklermiş. Düşünebiliyor musunuz? Yani diyor ki raporları sahte mi demeye getiriyorlar, nedir? Uğur Dündar biliyorsunuz adli tıp raporları paylaştı. Ona itiraz edeceklerini, o raporların üzerinde oynanıldığını düşünüyor. Kardeşlere bakar mısınız? Ay sekseninden sonra Metin Akpınar'la Uğur Dündar'ın üstündeki töhmet gerçekten enteresan. Ee, işte hayatın hangi evresinde hangi hataları yaparsanız yapın bir gün bedelini ödüyor ve yüzleşiyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten ibretlik bir hikaye. Annelerini arıyorlar Suphi Orancı'yı. O kadını bulup da ne yapacağını öyle. Her ünlüden bir çocuk yapar. Grup mu yaptılar bunlar? Ben anlamadım. Bu kadın kaç tane ünlüyle daha beraber, beraber oldu? Yani bu ikisi arkadaş değil miydi Metin Akpınar'la Uğur Dündar? Ay gerçekten enteresan bir süreçteyiz. Yani magazinin ee,